Çok güzelsiniz ama kesin hiç. Oyuncularımıza ödev verdik geçen hafta. O da şuydu. Herkes herhangi bir serbest bir konu olmak kaydıyla bir hayal kurup buraya getirecekti. Getirmişler.
Şu anda yönetmen olmak ama genelde diziyle ilgili bir şeyler yapmak. Kafe.
Ben kafe açacağım.
Kafe açıyoruz.
Öyle. Daha doğrusu şöyle bir
Biz de oraya kahveleri içmeye geliyoruz. Süper.
Büyük bardakta meyve suyu içmek istiyorum.
Deneyim edinip sonra kendi büromu açıp çevirmenlik büromu çalışmak istiyorum. Sonra da yabancı ülkelerle irtibata geçmek istiyorum.
Sahne. Evet. İsteyenler onu fark edebilsinler. Direkt olurum.
Olurum değil mi? Çok güzel ya. Olur musun, olur musun, olurum. Olurum değil mi?
Hem de büyük bir heyecanla bekliyorlar.
Kuzu çiçeğini yedi mi?
İnsanlar nerede?
Ben bostan tarlalarında
Kimse bulunduğu yerde mutlu değildir.
Seni üzmek istememiştim. Evde işte.
Uyudu, gel arıyor şimdi. Nereden geleceğim diye.
Çok komik. Burada bir gün.
Büyükler gerçekten çok
Çok tuhaf.
Gibi çiçekten çiçeğe uçması.
Askeri üretim
Büyükler gerçekten çok tuhaf. Ben şimdi gösteriye ilk çıkacağım için çok heyecanlıyım.
İlk gösterim olduğu için çok heyecanlıyım.
Çok mutluyum.
Çok heyecanlıyım. Aslında çok uzun zamandır istediğim bir şeyi gerçekleştirme fırsatı bulduğum için çok mutluyum.
Geçtin ha?
İyi ki buradayız.
Arkadaşım olur musun? Arkadaşım olur musun? Arkadaşım olur musun? Arkadaşım olur musun?